Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü tarifimiz elmalı rulo kek. Kekimiz için öncelikle 3 adet yumurtaya 1 su bardağı toz şeker ekleyip çırpalım. 1 çay bardağı sütümüzü, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyelim ve kekimizi çırpmaya devam edelim. Tepsimize yağlı kağıt serip önceden hazırladığımız elma harcını yayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben elma harcımı önceden hazırlayıp derin dondurucuda saklıyorum. Bunun için 3 adet elma, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tarçını kavurup içine biraz da ceviz atabilirsiniz. Bu harcı güzelce kavurup soğutuyoruz. Daha sonra yağlı kağıdımızın üzerine serelim. Şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tatlı seviyorsanız birkaç kaşık fazla elmaya şeker ekleyebilirsiniz.
Elma harcımızı tepsinin her yerine eşit şekilde dağıttıktan sonra şimdi hazırladığımız kek harcını elmaların üzerine dökelim. Bir spatula yardımı ile elmalarımızın üzerini kek harcımız ile kapatalım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kekimizi pişirelim. Burada önemli olan kekimizi orta bölüme değil, ortanın bir alt kısmına sürelim arkadaşlar. Kekimiz piştikten sonra ilk bir 5 dakika kekimizin ilk sıcaklığının geçmesini bekleyelim. Ardından kekimizin üzerine yağlı kağıt serip ters çevirelim. Elmaların üzerinde bulunan, yani alt kısımdaki yağlı kağıdımızı yavaşça kekimizden çıkartalım.
Ardından kekimizin uzun tarafından rulo yapıp saralım. Hazırladığımız rulo kekin üzerine pudra şekeri ekleyip servis edebiliriz arkadaşlar. Siz tabii ki kendi isteğinize göre çikolata ile de süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama bu tarife en yakışan bence pudra şekeri. İçinin elma harcıyla bütünleşmiş yumuşacık bir kek. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun ve kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.